Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Sen hak ettiğinde bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana. Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir spor ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız.
Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil. Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Ah, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu. Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepisi nereden geldi? Emma, yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda, merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh, üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda, nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor.
Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum. Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda, sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. 1, 2, 3. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzında gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur. Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor. Zavallı Emma, senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey. Bu çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin. Yalanmamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle. Herkese merhaba. Yeni bir mutfak mücadelemiz var. Hadi bebek Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. İşte bu kokteyl istiyor. Yaparım. Karıştırıcıya biraz su dökeceğim. Ardından bir top çikolatalı dondurma.
Harika. Ve şimdi en ilginç kısım siyah kömür. Onun yardımıyla kakaoyu tüm dünyada en siyah renkle yapabilirim. Tamamdır, kömür çok lezzetli. Ve şimdi karıştırıyorum. Vay canına, ne güzel siyah bir renk. Bana kadehi getir. Bardakta olur. Kakaoyu döküyorum ve üzerine krema ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli olacak. Biraz da örümcek ekleyeceğim. Jelibonlu olacak. Hazır. Wednesday, senin kara fikirlerin hep tuhaf görünüyor. Size mükemmel kakaomu göstereyim. Çilek şurubuna ihtiyacım olacak. Ona bayılırım. Bardağı şuruba dolduruyorum. Harika. Ve şimdi bir top dondurma, kıpkırmızı ve bol bol süt. Her şeyi karıştırıcıya ekledik ve çırpıyoruz. Kemik şeklinde buza ihtiyacım olacak. Bu kadar yeter. Bardağa döküyoruz kokteyli. Ve her şey hazır. Pipeti koyuyorum ve tadabilirsin. Ben henüz bir şey yapmadım. Aç karnımla düşünemiyorum. Vay canına, bu kafatası son zamanlarda beynime aldığım kafatasına benziyor. Bunun gözünü alacağım. Tamamdır, buraya koyacağım. Ve gazoza ihtiyacım var. Açmalıyım şişeyi. Başaramıyorum. Açıl. Hadi ver yardım edeyim. Teşekkürler. Gazozu gözlerimizin bardağına döküyoruz. Ne kadar lezzetli. Ve bu şişeyi de delebilirim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Tamam, birazcık döktüm bardağıma. Özür dilerim. Ve sadece bir top dondurma koymak kaldı. Her şey hazır. Çok mutluyum.
Come on!
Tadına bak. Tüm kokteyller çok havalı görünüyor. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Neden burada bu kadar jelibon göz var? Garip. Tamamdır, tadına bakacağım. Dondurma. Lime tadında. Hiç de fena değil. Çok lezzetli. Ve kokteyli de çok sevdim. Havalı bir şey. Her şeyi bitireceğim. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Aslında örümcek sevimli görünüyor. Bu kokteyli deneyeceğim. Vay be, iğrenç bir şey. Sanki kömürden yapılmış. Dilim simsiyah oldu. Berbat. Peki burada ne var? Vay be, harika görünüyor. Denemek istiyorum. Leziz. Ya bardakta ne var? Bu çilekli şurup. Tamamdır. Hiç de bilmiyorum hangisini seçsem. Zombi kazanıyor. Ne, ben mi kazandım? Oley. Hadi sarılalım.
Peki bu sefer ne yapacak millet? Bir karar verdin mi? Evet, işte burger olacak. Havalı bir şey. İyi seçim. Sana lezzetli burgerimi hazırlayacağım. Tamamdır, bu ekmek kötü ama benim kırmızı olanım inanılmaz görünüyor değil mi? Yani bilmiyorum. Masanın altında bir şey bulacağım. Vay canına, burada bir sürü çöp var. Bu ne? Ne? Buz kabuğu mu? İstemiyorum. Çöreğe ihtiyacım var. İşte bu mükemmel çöreği buldum. Baksanıza, masanın altında çöpte kendime çörek buldum. Korkunç resmen. Hayır, tam da gereken. Biraz sebze keseceğim. Bunu bıçakla nasıl yapacağımı unutmuştum. Çok eğlenceliymiş. Zombi kes şunu. Ama aslında devam et. Harika bir fikir verdin bana. Bunları alacağım ve burgerim için kullanacağım. Kızarttım. Mükemmel bir köfte oldu. Burgerin üzerine koyuyorum ve biraz domates ekleyeceğim. İstediğimi kesebileceğim keskin pençelerim olması ne güzel. Her şeyi kesebilirim. Peynir böyle olacak. Koyacağım dişlerle ve üzerine ekmek. Mükemmel. Kırmızı kulaklar ve gözler. Mükemmel vampir burger hazır. Bu komik resmen. Size gerçek burgeri göstereyim. Sonra icadıma ihtiyacım olacak. Şimşek. Onun yardımıyla bölgedeki tüm şimşekleri yakalayıp canlandırabilirim. Yani köfteyi pişirebilirim. Sadece doğru dalgayı yakalamam gerekiyor. Yaşasın, işe yaradı. <laughs> Bu çok güçlü ve havalı. Köftem saniyeler içinde pişti. Şimdi çörekleri hazırlayalım. Tabii ki siyah olacaklar. Biraz marul. Sonra pirzola. Peynir ve domates. Tabii ki bu biberden gerçek keskin dişler kesmeliyim. <laughs> Hazır. Şimdi patates kızartmasına ihtiyacım var. Onun yardımıyla burgerimi bacaklı yapabilirim. Ve biliyor musunuz? Onu tabii ki siyah yapacağım. Harika. Şimdi birkaç göz. Asla fazla olmayacaklar. Hazır. Vay canına, her şeyi hızlıca yaptınız. Benim daha fazla çöpe ihtiyacım var. İşte bu, çok lezzetli bir şey buldum. Bu virüs. Onun yardımıyla bir zombi oldum. Umarım küçük Phoebe de virüslü burgerimi denediğinde zombi olacaktır. Ele koyuyoruz ve biraz atık döküyoruz. Kapattık ve hazır. Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Çok sevimli görünüyor. Bayıldım. Burada ne var? Patates kızartması mı? Nefis.
Okay.
Mükemmel. Şimdi burgerin tadına bakalım. Çok sevdim. Wednesday, aferin sana.
Tabii ki. Peki bu ne? Zombi mi yapmış bunu? Tamam, tadına bakmalıyım birazcık olsa bile. Ay, ay, el bu ne? Gerçek mi canlı mı? Anlamadım. Sevmedim mi burgerimi? Bu korkunçtu. Wednesday'i seçiyorum. Tabii ki eşit olamaz kimse bana. Bu sefer Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. Vay canına, bu pankek çok basit görünüyor. Hadi hazırlayalım millet. Başlayın. Kimi ve ne yapacağımı biliyorum. Hamurla tatlılık akrepimi çizeceğim, bakmayın. Bende harika bir fikir var. Ben yarasa şeklinde pankekler yapacağım. Ben de çok tatlılar. Kesinlikle Phoebe'nin hoşuna gidecek. Dikkatlice yarasayı çiziyoruz. Hazır. Uçup gidebilirsin. Güle güle. Birkaç yarasa daha yapalım. Yakında her şey hazır olacak. Vay canına yarasa. Kahvaltıda yiyordum onları. Ben ne yapsam? Tabii ya, burada çeşitli ilginç insanların beyinleri var. Şimdi en iyi çizimi yapmalıyım. Kek yapacağım hamurla. Korkunç çöreğin beynimi kaldırabilirim. Ama bunu takmam gerekiyor. Umarım işe yarar. Kapatıyoruz. Ne oldu? Bu vücut da ne böyle? Ben kim oldum? Ama neyse, şimdi her şeyi düzelteceğim. Çok daha iyi sanat pankeki çizmem gerekiyor. Şimdi bir şaheser yapacağım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Sadece tüm parçaları bir araya getirmem gerekiyor. Şaheser resmen. Mükemmel. Vay canına, bu zombi ne yaptı böyle? Şimdi ben farelerimi çıkaracağım. İşte burada pankekten sandviçler yapacağım. Biraz çırpılmış krema ve üzerini kapatıyoruz. Çok lezzetli olmalı. Şimdi her şeyin üzerine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Hazır. Vay canına, bir fikrim var. Zombini korkutmak istiyorum. Senin kanını içeceğim. <laughs> Aslında şuruptanmış. Her şeyi yaptım. Öyle mi? Bir bakayım. Ama benimki çok daha iyi. Baksana şaheser. Akrepimi toplamam gerekiyor. Tüm parçaları bir araya getireceğim ve akrep oluyor. Mükemmel. Phoebe kesinlikle sevecektir. Burnumda bir şey var. Hapşı. Ay, hepsi balçık içinde. Nasıl olacak? Böyle yemek gerekecek. Gözlerimi kapalıyken seçeceğim. Bunu istiyorum. Bu ne böyle? Balçık mı? Belki şuruptur. Hayır, bunlar sümük. İğrenç. Peki Wednesday ne yaptı? Ne kadar tatlı bir akrep pankekten yapmış. Aslında hiç de güzel değil. Neyse, Vabi ne yaptı? Vay canına, bunlar küçük yarasalar mı? Eğlenceli uçuyorlar.
Hadi açalım. La la la. Ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Yemek istiyorum. Bir sürü istiyorum. Ben karar verdim. Vampir kazanıyor.
Oley! Bu benim ilk zaferim. Teşekkürler Bayan Phoebe. Pekala kızlar, meydan okumaya başlama zamanı.
Düğmeye ilk ben basacağım. Maviye bayılırım. Umarım bu aşk beni hayal kırıklığına uğratmaz. Acaba ne alacağım?
Alınma Miranda ama mavi renk seni hayal kırıklığına uğrattı. Bu kovadaki yiyecekler bir zamanlar lezzetliydi ama şimdi emin değilim. Belki şanslı olursun ve değerli bir şey bulursun.
Bu ne? Aslında bir insan oturduğu yere çöpleri atamazsınız. Bu çok çirkince. Ay, çok kötü. Böyle yapamazsın.
Kurallarımıza göre yapabiliriz. Çok kokuyorsun. Ben gidip Emma'ya bakayım.
Bir şey düşünmeyeceğim. En parlak renge tıklayacağım. Kırmızı.
Emma, hislerin seni hayal kırıklığına uğratmadı. Bu düğmenin arkasında çok güzel bir şey saklanıyor. Lezzetli değil, oyuncak değil ama daha da değerli bir şey.
Vay canına, bu para. Zengin olacağım.
Evet Emma, tebrikler. İlk turda güzel bir şey kazandın.
Vay canına, artık süper zenginim. Benden daha havalı kimse yok.
Emma, senin adına çok sevindim.
Sessiz ol. Kazancımın tadını çıkarmanı engelliyorsun. Ben çok zenginim. Çok şanslıyım. Ah, ne kadar para var. İnanılmaz.
O koku nereden geliyor? Miranda, hala çöple mi uğraşıyorsun?
Başka ne yapmam gerekiyor? Aslında bir şapka ve birkaç tane tik tak şekeri bulabildim. Ayrıca mikrofona çok benzeyen bir vantuzum da var. La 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 la.
Eğlenmene engel olmayacağım. Ama deodorantı kullanmam gerekecek. Çünkü korkunç koku odanın her tarafına hızlı yayılıyor.
Hey, bir git. Bu benim kutum.
Kızlar, ikinci turun zamanı geldi.
Umarım en azından bu sefer şanslı olurum.
Miranda haklısın. Sonunda şans sana da gülümsedi. Çok lezzetli bir tatil.
Could you please? Ekmek mi? Ama onlarla ne yapacağım? Sade hiçbir şeysiz ekmek lezzetli değil.
Böyle olduğunu kim söyledi? Onlara sosis eklerse gerçek bir sosisli sandviç yapmak için her şeye sahipsin.
İşte bu. Çok doyurucu bir öğle yemeği alacağımı hissediyorum.
Hadi al bakalım.
Vay canına, ne kadar sosis var.
Ve hepsi bu değil. Hangi sosisli sandviç sossuz olur? Sana ketçap ve hardal getirdim.
Hey, neden onu üzerime döküyorsun? Ama ekmeği ona daldırırsam tüm sosis sosisli sandviçlerimin üzerinde olacak. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Bu çok lezzetli.
Miranda, senin adına çok sevindim. Şimdi Emma'nın düğmeye basmasının zamanı geldi.
Bu sefer sarı düğmeye basacağım. Güneşe çok benziyor.
Onu seçmemeliydin. Çünkü bir sürü kokuşmuş balık aldın.
Bir balık mı? Olamaz. Şimdi kesinlikle daha fazlası olacak.
P-U.
Şemsiyeni almam ne güzel.
Belki Emma'nın kendisi kokmaz. Ama onun kutusunda sanki kıyamet kopmuş gibi.
Peki ne yapmalıyım? Oturup balıkla birlikte çürümeli miyim?
Hayır, çünkü sana fazladan bir hediyem var. Yeni bir arkadaş. Adı Pamuk. Umarım ikiniz iyi anlaşırsınız.
Aa, beni yemek istiyor. Çekil üzerimden.
Bu arada o biraz kuduz. Ama arkadaş olacaksınız eminim. Nasılsın Miranda?
Süper. Sunucu Bey, sizin için de bir sosisli sandviçim var.
Çok teşekkürler. Çok lezzetli.
Kedinin neden gerekli olduğunu anladım. Tüm balıkları yiyecek.
O balık yiyecek, ben de sosisli sandviç. İkimiz de çok mutluyuz.
Bu sefer düğmeyi ilk kim basacak?
Ben hangisine basacağımı çoktan karar verdim. Umarım mavi beni hayal kırıklığına uğratmaz.
İşte bu düğme çok lezzetli ve enfes bir şey gizliyor. Peynirli makarna. İtalyan notalarının havada uçtuğunu hissediyorum.
Noodle mı? Ama hiçbir şeyi olmayan enişteler tatsızlar.
Sana peyniri olduğunu demiştim.
İşte bu farklı bir konu. Gerçek bir öğle yemeği. Tıpkı bir restorandaki gibi çok lezzetli.
Eğer bunların hepsi bu olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü sos da seni bekliyor.
Pekala, bu bence fazla oldu. Şimdi tüm kafam ketçapla kirlenmiş.
Affet beni sevgili Emma. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Umarım bana küsmezsin ama fesleğimi tamamen unutmuşum.
Evet, bu senin asıl hatan.
Tamam, hazır. Miranda, sana geliyorum. Şimdi düğmeye basman gerekiyor.
En azından güzel bir şeyler alırım. Ben çok açım.
Gerçekten lezzetli bir şeyler alacaksın. İtalyan pizzası. Daha güzel ve tatlı ne olabilir ki?
Ay, pizzayı severim. Ama neden böyle fırlatıyorsunuz? Şimdi tüm yüzüm onun içinde.
Bilerek yapmadım ki. Görünüşe göre içimdeki en iyi İtalyan aşçı ben değilim. En neşeli challenge'ın sunucusu olmayı tercih ederim. Böyle işte. Kızlar, çok havalı bir şey elde etmek için şansınız var.
Ve bu şansı kullanacağım. Beni hayal kırıklığına uğratma kırmızı düğme.
Ay, yine de başarısız oldun. Uzun zamandır kirli çamaşırlarımı yıkamak istemiştim. Sanırım şimdi tam zamanı.
Anlamadım. Bu ne? Bu kadar kirli çorap ve tişört nereden geliyor? İğrenç bir şey.
Asıl önemli olan tozu ve suyu unutmamak. Deterjan gerekiyor. Ben bunu unutmadım.
Hey, ne yapıyorsun sen? Kutumdaki eşyaları gerçekten yıkamayacaksın değil mi?
Buraya neden geldiğimi sanıyorsun? Bunu evde yıkamak için zamanım yok.
What's the matter with you?
Kulaklarını kapat çünkü şimdi biraz kulakların acıyacak. Tamam, biraz da su ekleyelim.
Nasıl anlamalıyım bunu ben?
Hadi gidelim.
Mükemmel. Hem eğlenceli hem de faydalı.
Miranda, şimdi sen düğmeye basmalısın.
Tamam.
Şanslısın. Çünkü büyük, lezzetli ve çok iştah açıcı bir pasta seni bekliyor. Bugün doğum günün olduğunu hayal et.
Cool.
Tamam, şansını kaçırma. Pastayı yakala.
Bana ikinci kez yemek yapıyorsun. Nasıl da utanmıyorsun? Şimdi sana göstereceğim.
Al şunu, Bengal ışığı daha da şenlikli bir ruh hali verecek. Ve son dokunuş küçük bir havai fişek gösterisi. Miranda, hazır mısın?
Korkunç bir bayram.
Tamam ya. Çok iyi bence.
Ama açıkça benimkinden daha kötü değil. Çoraplarını alabilirsin. İç çamaşırlarını da. Artık temizler. Ben de öyle.